Merhabalar, gündeme dair konuları değerlendirdiğimiz yayınlara devam ediyoruz. Bugün neleri konuşacağız? Bugün meclisin gündemini konuşacağız. Bugün kademeli emeklilik, staj mağdurları ve bağkur prim sorunuyla ilgili gelişmeler var mı? Bu noktaları değerlendireceğiz, konuşacağız. Şimdi ilk olarak meclisin gündemiyle başlayalım. Şimdi meclisin gündeminde ilk genel kurul gündemi kısmına bir bakalım. Genel kurul gündeminde uluslararası anlaşmalara ilişkin kanun teklifi, Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş tarafından verilen kanun teklifleri var. Uzunca bir süredir genel kurul gündeminde bekliyor. Sıra geldiği zaman genel itibariyle verilen torba kanunlar öne çekiliyor. Ondan dolayı uzun bir süredir görüşülmesi bekleniyor. Bazıları görüşülüyor muhtemelen. Şimdi onun dışında o bizi çok ilgilendirmiyor. İki tane torba kanun var. Bu torba kanunlarda da maalesef çalışanı ilgilendiren bir husus yok. Genel itibariyle kamu işleyişi ile ilgili konuların görüşüldüğü ya da işte değerlendirildiği, çözüme kavuşturulması düşünüldüğü maddeler var. Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen maddelerin kanun maddesi ya da kanun hükmünde kararname maddelerinin yeniden kanun maddesi olarak getirilmesi durumu var. İlk kanun teklifi bazı kanunlara değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi diyor. Bu biraz biraz demeyeyim, tam torba kanun aslında. Diğer bir kanun ise Türk parasının kıymetini koruma hakkında kanun ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi. Bu kanunlarda dediğim gibi çalışanları doğrudan ilgilendirecek, çalışanların beklentisini karşılayacak, kamuoyunun beklentisini karşılayacak bir madde, bir düzenleme maalesef öngörülmüyor. Ancak genel kurul gündeminde ek bir teklif verilerek bu durum ya da işte kamuoyunun beklediği, çalışanların çözüm beklediği sorunlara ilişkin bir öneri de gelmez diye bir kural yok. Gelebilir. Bunun yolu nedir? Güçlü mücadele, güçlü kamuoyu oluşturmaktan geçiyor. Şimdi gelelim diğer bir taraf. Kanun teklifleri kısmına bakalım. Verilen kanun tekliflerine baktığımız zaman en son verilenden başladığımız zaman Şerafettin Kılıç tarafından, Antalya Milletvekili tarafından verilen teklif var. Sosyal Sigorta ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun. Burada da toplam hane halkı aylık geliri net asgari ücretin 3 katından az olan, en az bir çocuğu bulunan ve Sosyal Sigorta ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 4. maddesi kapsamında herhangi bir işte çalışmayan kadınlara Bir %50 oranında aylık bağlanması durumu var. Doğan Bekin tarafından, İstanbul Milletvekili Doğan Bekin tarafından verilen bir başka teklifte pasaport kanununda değişiklik yapılmasına dair teklif var. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne bağlı odalara üye olan ve en az 15 yıl kıdemi bulunan mühendis ve mimarlar hakkında Türk Ceza Kanunu kapsamında giren suçlardan dolayı soruşturma veya kovuşturma bulunmaması kaydıyla hususi damgalı pasaport verilmesi amaçlanmaktadır diyor. Yine aynı vekil tarafından verilen bir kanun var. Orman yangınları ile mücadele kanun teklifi var. Mustafa Yeneroğlu tarafından verilen bir kanun teklifi var. Göç ve Diaspora Komisyonu kanun teklifi var. Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı tarafından bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi var. Burada da yine kimlik kartı, sürücü belgesi ve pasaport yenilemelerinde değerli kağıtlar kanununda belirtilen bedeller ile sürücü belgesi yenilemelerinde Karayolları Trafik Kanunu kapsamında alınan vakıf hizmeti bedellerinin alınmaması amaçlanmaktadır diyor. Zeynep Oduncu Kutevi 5268 sayılı pasaport kanunu değişiklik yapılmasını öngören bir kanun teklifi var. En az 15 yıl mesleki kıdeme sahip meslek odalarında kayıtlı ve aktif olarak faaliyette bulunan serbest muhasebeci ve mali müşavirlere hususi damgalı pasaport verilmesini amaçlamaktadır diyor. Halil Öztürk tarafından verilen bir teklif var. Orada da yine orman yangınları ile mücadele konusunda birçok alanda farklı düzenlemeler getirilmesi, gidilmesi amaçlanmaktadır. Şerafettin Kılıç tarafından verilen teklif kamuoyunun genelini ilgilendiriyor aslında. Yükseköğretim Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinde kayıt hakkı elde edip kayıt yaptırmayan ya da işte Yükseköğretim kurumlarında öğrenim görmekteyken ilişiği kesilenlerle ilgili af kanunu, öğrenci affı diye genelleyebiliriz bunu. Böyle bir teklif var. Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan tarafından yine kamuda çalışan mühendis, mimar ve şehir plancıları meslek kanunu teklifi, yani bir meslek kanunu öngörüyor. Bu da kamuoyunda çok fazla konuşulan bir kanun, bir sorun, kanun demeyeyim bir sorun. İYİ Parti Genel Başkanı İzmir Milletvekili Dursun Musavat Dervişoğlu ve diğer İYİ Parti milletvekilleri tarafından verilen bir teklif var. Alican sınır kapısının adının Talatpaşa sınır kapısı olarak değiştirilmesi hakkında kanun teklifi. Yani gördüğünüz gibi birçok alanla ilgili kanun teklifleri veriliyor. Bu sadece bu haftaya özgü değil, yılın tüm günlerinde ya da tüm haftalarında buna benzer teklifler veriliyor. Bu teklifler muhalefet üyeleri tarafından verilen teklifler genel itibariyle komisyonda dahi görüşülme imkanı bulamıyor. Bazıları görüşülüyor ama genel itibariyle imkanı bulunamıyor. Bu niçin veriliyor? Kamuoyu oluşturulması için, gerçekten bu sorunun çözüme kavuşması gerektiğini hissettirmek, meclise taşımak için veriliyor. Bu kanun teklifleri aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi muhalefetinden iktidarına, bağımsız milletvekiline kadar hepsinin kanun yapma noktasında belli fırsatlar tanınan bir iş tüzüğe sahip olsa belki de verilen kanun tekliflerinin kamuoyunda çok fazla beklenti oluşturulan ya da işte büyük bir sorunu ortadan kaldıracak olan kanun teklifleri muhalefet ya da iktidar partisi üyesi ayrımı yapılmaksızın belki de kanunlaşacaktır. Ancak meclis iç tüzüğünde genel itibariyle iktidar partisinin kanun teklifleri genel kurul gündemine kadar taşınabiliyor. Meclis gündeminde bunlar var. Şimdi kademeli emeklilik, staj mağdurları ve bağkur prim sorunu ile ilgili dün de yayın yapmıştık ve bunu her zaman yapacağımızı söylüyoruz. Niçin yapıyoruz bu yayınları? Çünkü her gün ya da gün aşırı yayınlar yaptığımız zaman bu alandaki kısma bizim desteğimiz oluyor. Diğer alanda örneğin broşür dağıtımında bazı arkadaşların katkısı oluyor. Siyaset ya da bürokrasi ile ilgili görüşmelerde o kısma derdi, sorunu anlatmada bazı arkadaşların katkısı oluyor. Bu durum ya da bu sorunlar böyle böyle çözülüyor. Bir anda ya işte sizin sorununuz varmış, gelin hadi bu sorunu çözelim diye kimse demiyor. Hem sosyal medya kısmı, hem bürokrasi kısmı, siyaset kısmı, alandaki eylemler ve basında, bu basın dediğimizde hem ulusal basın hem de sosyal medya, YouTube'u da sosyal medyanın içine kattığımız zaman bunların etkin bir şekilde kullanılması gerekiyor. Bu alandaki kısıma ne kadar katkı sağlayabilirsek o kadar kârdır diyerek bu yayınlara devam ediyoruz. Kademeli emeklilikle ilgili artık muhalefet partileri ya da muhalefet partisi üyelerinin konuya yaklaşımından yana hiçbir problem yok. Gün aşırı onlar da artık açıklamalar yapmaya başladılar. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de bu konuda yakın zamanda bir açıklama yaptı. Diğer parti liderleri de, üyeleri de gerekli zamanlarda ya da mecliste olsun, başka platformlarda olsun konuya ilişkin bir soruna değinecekse muhakkak kademeli emekliliğe, emekli maaşlarına, staj mağdurlarına ya da bağkur prim sorununa değiniyorlar ve bu soruna dikkat çekiyorlar. Bu kısım önemli. Niçin önemli? Çünkü yakın zamanda seçim olma ihtimali yüksek gibi duruyor. Çünkü 2 Kasım tarihi artık kamuoyunun gündeminde iyiden iyiye konuşuluyor.
2 Kasım tarihinde eğer seçim olursa bu ara seçim olabilir, genel seçim olabilir, referandum olabilir. Artık adı ne olursa olsun sonuç olarak halkın önüne bir sandığın geleceği anlamını taşıyor. Bunun için de o sandıktan hangi parti daha fazla gücünü arttırarak ya da oyunu arttırarak çıkmak istiyorsa o partiler kamuoyunun beklentisi olduğu, kamuoyunda sıkça konuşulan, siyasi partilere sıkça dile getirilen, talep edilen sorunlara çözüm noktasında genel itibariyle seçim öncesinde yapılıyor bunlar. Niye? Çünkü sandıkta daha fazla oy alma gibi bir durum var. Türkiye'de maalesef böyle. Aslında sorunlar seçim öncesinde değil, gerçekten çözüme kavuşması gerektiği zaman siyaset kurumunun bu noktada üzerine düşeni yapması gerekiyor. Ancak yıllardır ülkemizde bu durum böyle değil. Genel itibariyle seçim odaklı çalışılan bir durum var. Seçimler arasındaki yapılan çalışmalar rutin çalışmalar oluyor. Kamuoyunun büyük bir kısmını ilgilendiren ya da oy kısmına, oyun artışına ya da azalışına etki edecek tarzdaki sorunlar seçim öncesinde çözüme kavuşuyor ya da bir sonraki seçime bırakılıyor. Ama sonuç olarak seçim öncesinde bu durumların olduğunu herkes biliyor. Bu nedenle de kademeli emeklilikten staj mağdurlarına, bağkur prim sorunundan memurların prim sorununa ya da 5510 sayılı yasanın emekli maaşları kısmındaki problemlerine kadar tamamında üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Mücadeleyi büyütmemiz gerekiyor. Ne kadar kamuoyunda güçlü bir şekilde mücadele edilirse o kadar seçim öncesinde çözümü hem de kaliteli çözüm diye bir durum var. Bunun gerçekleşmesi için herkes üzerine düşeni yapması gerekiyor. Biz de bu nedenle bu yayınlara ara vermeden devam etmeyi planlıyoruz. Yazın sıcağında da kışın soğuğunda da bu yayınları yapacağız. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.